Be, ...Korumak değil mi? Utanın be! Allah'ın köylüsü ikinizi de atlattı... elini kolunu sallaya sallaya koca şehirde dolaşıyor. Şey, biz sandık ki... Ee... Ne sandınız? Ne sandınız? Ne sandınız? Otlamaya, çayıra mı çıktı sandınız? Nereye? Nereye gitmiş olabilir? Sen de düşünsene biraz! Bilmem... ...Benden kas odasının anahtarını aldı. İstanbul'u gezmek istiyorum. Gördünüz mü, ya soymaya kalkarlarsa, ya kaçırılırlar da fitne isterlerse! Eyvah! Gitti bizim paralar! Ya. Bizim paralar da gitti! Ne yapacağız? Hemen Bayram'ı bulmamız lazım! Evet, bulmamız lazım! Gitme ihtimali olan her yer aranacak! İstanbul kazan biskepçe her yere bakılacak! Hayatından, servetinden biz sorumluyuz! Yürüyün, yürüyün muhasebeci bey! İnşallah, denize düşer, geberir gider. İnşallah, bizde bayram ederiz. Bu gidişle bayram bize edeceğe benziyor. O herife hiçbir şey olmaz. Olan bizim paramız olur. Görmediniz mi, herif cin gibi cin! O adam kolay kolay gebermez baba. Bu gidişle bizi bile gömer. Bir dakika! Bir kazaya kurban gitse! Nasıl yani? Bir babama! mirasa konmak için onun ölümünü beklemek çıkar yol değil. Haklısın. Ee, evet. Şimdi hiç şüphe uyandırmayacak bir kaza sonucu ölmeye. Evet. Evet ama nasıl bir kaza? Buldum. Ne? Çareyi. Ölmesine gerek yok. Düşünün. Babasının ruhu gelse. Bayram oğlum. Paraları akrabalarına dağıt. Onların ahını alma dese. Ay anneciğim çok korkun. Ay ben de çok korktum. <laughs> İyi. O da sizler gibi korkarsa paralara konduk demektir. Bundan böyle kanca beraber kanca beraber. Anlaştık mı? Anlaştık. <laughs> Anlaştık. <aşkına. gülüyor> Güzel. İşin idaresi bende. O züppelerin yüzünden ağız tadıyla bir yemek yiyemedik ya! Bu da iyi, boş ver! Ne güzel karıştırdım ortalığı ama, değil mi? <laughs> Sen hep böyle misin? Nasıl yani? Kızınca! Kızınca barut gibi olurum, köyde herkes bana abi der! <laughs> Köyden ne zaman geldin? Daha yeni, şu miras işi için! Ne mirası? Ha. Sana anlatmadım değil mi? Hani geçenlerde ölen şu meşhur milyarder Hilmi Tok var ya... ...ben onun oğluyum. Hmm, öyle mi? Öyle ya! <laughs> Ama laf aramızda keşke şu mirasa konmasaydı. Neden? Herkes zengin olmak ister. Ama ben rahatsız oldum. Herkesin gözü paramda, para para para! Sanki kefenin cebi var. Allah'tan karşıma senin gibi biri çıktı. Temiz sütenmiş biri. ...Tanıştığımızda zengin olduğumu bile bilmiyordun. Ben de insanım. Benim de yanlışlarım olabilir. Hatasız kul olmaz ama... ...Sen başkasın. Paramda gözün yok. <laughs> Öyle deme! Bak, mirasından ilk nasibi ben aldım. Ne güzel karnımı doyurdum. Aferin kız, bayıldım sana! <laughs> Yarın da buluşmaya ne dersin? Kabul! Burada! sabah saat onda. Burada. Harika! Resimler bir harika! Aferin sana güzel kızım! Bütün gazeteleri atlattık! Tiraşımız rekora çıkacak! Ya bulduğum isim nasıl? Çarıklı milyoner! Harika! Bravo! Sen bir dahisin! Çarıklı milyoner! Ortalık birbirine girecek! İşe devam! Ha, ama beni kovmuştun! Şımarma! Hadi aslan kızım benim, peşini bırakma herifin! Hadi bakalım! Alo! Yazı işlerini bağlayın bana! Baskıyı durdurun, nefis bir haberim var! Hadi yürü, çabuk! Yavaş, çabuk, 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 çabuk! Mi? Ay çok korktum tamam.